Erdoğan maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacak. Hocam hazırlanmalarını bekliyoruz şu an. Tamamsak hocam buyursun.
Evet. Bugün e, bizim için en üzücü konu e, Selim kardeşimizin maçın hemen ilk dakikalarında e, talihsiz bir sakatlık geçirmesi. E, maçlar kazanılır, kaybedilir ama insan sağlığı bizim için her şeyden e, çok daha önemli. Kendisine bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah en yakın zamanda yine aramıza katılır. E, maça dönecek olursak ilk yarı belki de sezonun en E, verimsiz bir ilk yarısını geçirdik. Rakip bizden daha üstündü. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında çok sahada istediğimiz şeyleri yapamadık. Rakibin kenar hücumlarını analiz etmemize ve oyuncularımıza anlatmamıza rağmen açıkçası onu çok iyi savunamadık. İlk yarı e, daha fazla topun Sivasspor'da olmasını ve pozisyona daha çok Sivasspor'un girmesini sağladık. İkinci yarı E, oyuncu değişikliğiyle Muhammed Mert oyunu aldıktan sonra biraz daha oyunun kontrolü bizde oldu. Orta sahadaki e, hareketliliğimiz topun bizde daha çok kalmasını sağladı ve oyunun kontrolünü daha fazla e, biz ele aldık. E, savunmadan çıkarken e, kaptırdığımız bir tane topla bir sıfır geriye düştük ama çok çabuk hemen bir bir yakalayıp e, son bölümlerde de iki tarafta riskler aldı. İki tarafta galibiyeti oynadı. E, İki tarafta bence bugün bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Biz şimdi bu maçın analizlerini yapıp e, Kayserispor maçına hazırlıklarımızı hemen yarın başlayacağız. İnşallah kendi sahamızda Kayserispor e, galibiyetiyle de e, bu serimizi devam ettirmek istiyoruz.
Var mı sorumuz?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.